Değerli Türk basını ve büyük Türk milleti, Türkiye tehlikede. Sadece Zafer Partisi Genel Başkanı olarak değil, yıllarca milli güvenlik meseleleri konusunda çalışmış, Milli Güvenlik Teorisi adlı kitabın yazarı ve derleyicisi olan bir akademisyen olarak söylüyorum bu tespitimi. Türkiye tehlikededir ve Cumhuriyet tarihimizin en büyük tehdidi ile, en vahim durumu ile karşı karşıyayız. Hepiniz hatırlayacaksınız. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üçte M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, önümüzdeki günlerde çok şey değişecektir, öyle gözüküyor, İnşallah Türkiye değişmez demişti. Bugün yaşananları şifresi Devlet Bahçeli'nin bu sözlerinde gizlidir. Değişimin Türkiye'ye vereceği zararlar konusundaki endişesini Devlet Bahçeli inşallah Türkiye değişmez diye ifade etmiş. Ve Türkiye'yi milli, üniter, laik devletten çok etnisiteli, ademi merkeziyetçi bir modele sürükleyen, Türkiye'yi değiştiren, tehlikeye atan bu sürecin sözcülüğünü ve öncülüğünü de Devlet Bahçeli'nin yaptığını görüyoruz. Türkiye tehlikededir. Çünkü Cumhur İttifakı ile DEM'in kurduğu koalisyon Türkiye'yi Atatürk modelinden Erdoğan Bahçeli Öcalan modeline sürüklemek istemektedir. Erdoğan Bahçeli Öcalan modeli milli, üniter, laik devlet modelinin de sonu olacaktır. Atatürk modelinin nihai olarak tasfiye edilmesi için yeni bir anayasanın gereğinden bahsediliyor. T S K'nın vesayetinde anayasa diye şikayette bulunanların şimdi kurucu önder diye niteledikleri Öcalan'ın vesayetinde bir anayasadan rahatsızlık duymadıklarını görmek çok üzücü. Öte yandan açlıkla boğuşan Türk halkının ne Edirne'de ne de Hakkari'de gündeminde yeni anayasa yok. Vatandaş sabah buzdolabında anayasa değil peynir, zeytin, tereyağı, yoğurt görmek istiyor. Erdoğan Bahçeli Öcalan modeli etnik ve mezhepsel kimliklerin siyasallaşmasını öngörüyor.
Bahçeli bunu Cumhurbaşkanı'nın iki yardımcısından birisinin Alevi, diğerinin Kürt olması teklifiyle gündeme taşımıştır. Bahçeli'nin önerdiği model halen Lübnan'da ve Irak'ta yaşanan siyasal sistemin etnisite ve mezhepler esasında şekillendirilmesi önerisidir. Lübnan modelinin temelinde A B D Büyükelçisi'nin Türkiye'ye önerdiği Osmanlı millet sistemi vardır. A B D Büyükelçisi birkaç gün önce İsrail'de bir açıklama yaptı ve İsrail'in çevresinde güçlü milli devletler istemediğini açıkladı. Bu çok doğru bir tespittir. İsrail bin dokuz yüz seksen dörtten bu yana çevresindeki Irak ve Suriye başta olmak üzere milli üniter devletleri parçalamaya dayalı bir güvenlik stratejisini takip etmektedir. İsrail bu stratejik hedefine Irak'ta A B D'yi kullanarak ulaşmıştır. Suriye'nin bölünmesi için, Esad rejiminin devrilmesi için ise İsrail'e destek A B D, İngiltere ve Cumhur İttifakı'nın yönettiği Türkiye tarafından verilmiştir. Şimdi İsrail Suriye'nin parçalanması sürecini neticelendirmek için çalışmaktadır. Evet, A B D Büyükelçisi İsrail'in milli üniter devletleri parçalamak istediğini söylerken haklıdır. Peki, Sayın A B D Büyükelçisi, milli üniter ve laik devlet olan Türkiye'ye neden Osmanlı modelini önermektedir? Neden yurttaşlık zemininden padişahın tebaası anlayışı esasında şekillenen, dini ve etnik gruplar zemininde şekillenmiş bir siyasal sisteme geçmemizi istemektedir? A B D Büyükelçisi'nin etnisite ve din eksenli Osmanlı modelini önermesinden hemen sonra M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Cumhurbaşkanı'nın bir yardımcısının Alevi, diğer yardımcısının Kürt olması gerektiği önerisi sadece zamansal bir tesadüf müdür? Eğer Cumhurbaşkanlığı yardımcıları etnisite ve mezhep merkezi belirlenir ise hiç şüphesiz bakanlıklar, başkanlıklar, genel müdürlükler de etnisite ve mezhep merkezli atamalar istenecek ve yaşanacaktır. Cumhurbaşkanı'nın Alevi yardımcısı Alevilerin hak ve menfaatlerini, Kürt yardımcısı Kürtlerin hak ve menfaatlerini savunacak ise Türk milletinin menfaatlerini kim savunacaktır? Etnik ve mezhepsel esaslarda şekillenmiş bir siyasal, siyaset ve bürokrasi milli menfaatleri nasıl savunabilir? Bahçeli yeni milli kimlikten, bahsediyor. yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beşte yapmış olduğu açıklamada, gerçekten her şeyin bir vakti vardır. O vakit Türkiye yüzyılıyla simgelenmekte de yeni bir milli kimlik ve kardeşlik asrıyla tebarüz etmektedir demiştir. Bahçeli yeni kimlikten bahsederken Erdoğan'ın on iki Temmuz'da DEM ile yaptığı ittifakı açıklarken tam on yedi kez Türk, Kürt, Arap diye vurgulayarak adeta yeni milli kimliğin paydaşlarını açıkladığını görüyoruz. İç cepheyi güçlendirelim derken iç cepheyi neden üçe bölüyorsunuz? Evet, bu ülkede siyasi, ekonomik, sosyal ve kültürel kaderini Türk milletinden ayırmak isteyen azgın bir etnik ırkçı, Kürtçü, P K K çerçevesinde etkilenmiş grup var. Ancak bu grup vatansever Kürt kökenli yurttaşlarımızı asla temsil etmiyor. Öte yandan ana dili Arapça olup Türk milletinin ayrılmaz bir parçası olan, kendilerini Türk milletinin parçası olarak gören yurttaşlarımıza siz Arapsınız diyerek niye ayrıştırıyorsunuz? E, ve tabii bütün bunlar olurken aklımıza Erdoğan'ın Hürriyet Gazetesi'nin eski logosu olan Türkiye Türklerindir ifadesiyle ilgili olarak gazete yazmış Türkiye Türklerindir diye ahlaksız bu, hayasız. Türkiye'de sadece Türkler yaşamıyor. Türkiye'de Kürdü var, Lazı var, Çerkezi var. Türkiye'de yaşayan herkes Türktür diyor. Olmaz böyle bir şey dediğini hatırlıyoruz. Ve hatırlayınca da Türk milletinin tanımı konusunda ciddi sıkıntılarla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Anayasamızın altmış altıncı maddesine göre ki yirmi dört Anayasası'nın seksen sekizinci maddesi, Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Cumhur İttifakı'nın DEM ortaklığıyla istediği yeni milli kimlik nasıl bir milli kimlik olacaktır? Etnisite ve mezhep merkezi bir siyasal yapılanmayı gerçekleştirmeyi hedefleyen bir siyasi proje, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın altmış altıncı maddesinde ortaya koyduğu milli kimliğimizin yerine nasıl bir milli kimlik önermektedir? Birinci terörle müzakere sürecinde anayasanın altmış altıncı maddesinin değiştirilmesinin planlandığı AK Parti yetkilileri tarafından ifade edilmişti. AK Parti'nin o dönem Grup Başkan Vekili olan Ayşenur Bahçekapılı altmış altıncı madde kalkmaz ise demokratikleşmenin gerçekleşmeyeceğini ifade etmişti. AK Parti milletvekili ve emekli büyükelçi, Dışişleri Bakanlığı da yaptı. Yaşar Yakış, anayasada ırka dayalı tanımlar zaman dışı kaldı iddiasında bulunmuştu.
Oysa Fransız Anayasası'nda Fransız halkı beş kez, Alman Anayasası'nda Alman halkı kırk beş kez, İspanyol Anayasası'nda İspanyol halkı yirmi kez geçmektedir. İkinci terörle müzakere dönemi sonunda yapılmak istenen anayasadan yine Türk ve altmış altıncı maddenin çıkarılması mı isteniyor? Türk yargısı yerine Türkiye yargısı mı gelecek? Yargı Türk milleti adına değil de Türkiye milleti adına mı karar verecek? Büyük Türkiye milleti önünde mi milletvekilleri ant içecek? Bu yeni milli kimlik Türk, Kürt, Arapların birleşmesine çalışıldığı bir Türkiye'lilik mi olacak? Yerel demokrasi kılıfı giydirilerek ülkemiz üniter devletten ademi merkeziyetçi özerk veya federal modele mi kaydırılmak isteniyor? Bazıları olur mu böyle şey? Erdoğan ve Bahçeli bunu kabul etmezler diyebilir. Ama iki bin on bir seçimlerinden önce yayınlamış olduğum, bakın üzerinden on dört sene geçti. İkinci Tek Parti dönemi Yumuşak Hegemon Parti Projesi kitabının yüz doksan birinci sayfasında şöyle yazmıştım. Artık hegemon parti olan A K P'nin nihai hedefine çok yakın olacaktır. Bu hedef demokratik parlamenter sistemin ve milli üniter devletin tasfiye edilmesi, başkanlık sistemiyle yönetilen etnik federal bir devletin kurulmasıdır. Başkanlık sistemi gerçekleşti. iki bin on birde söylemiş olduğum projenin birinci ayağı gerçekleşti aradan altı sene geçtikten sonra. Şimdi sırada milli üniter devletin tasfiyesinin olduğunu görüyoruz. Unutmayalım, Cumhurbaşkanı Erdoğan bir Mayıs iki bin on beşte C N N Türk'te yaptığı açıklamada iki bin yirmi üçte başbakan olsaydım eyaletlere geçerdim demiş ve kendisini eleştirenleri de tarih bilmemekle suçlamıştı. Öte yandan bugünlerde siyasi partileri ziyaret ederek Öcalan'la yürütülen süreç hakkında bilgi veren İbrahim Kalın'ın da milli devlete inanıp inanmadığını soruyoruz. Soruyoruz çünkü iki bin dokuzda Nicholas Birch'e verdiği demeçte İbrahim Kalın şahsen ulus devlet modeline eleştirisel bakıyorum demişti. Ulus devlet modeline eleştirisel bakan bir akademisyen MİT müsteşarı Öcalan ile görüşmeleri yürütüyor ise sonunda ortaya ulus devlet modelini devam ettirecek bir model nasıl çıkar? Evet, Türkiye tehlikede, hem de hiç olmadığı kadar tehlikede. Bir an için Öcalan ve P K K'nın isteklerinin kabul edildiğini düşünelim. Nasıl bir Türkiye'de yaşarız?
Türkiye'nin Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde yirmi iki il özerk veya Federe Kürdistan olur. Türkiye, Yugoslavya, Çekoslovakya, Irak gibi siyasi ve idari parçalanmış bölgelere ayrılır. Biliyorsunuz Çekoslovakya parçalandı. Yugoslavya parçalandı. Irak parçalanmayı bekliyor. Türkiye, Lübnan gibi siyasette, bürokraside etnik kotaların oluşturulduğu bir ülke olur. P K K ve DEM'in ve onların arkasındaki emperyalist güçlerin amaçları Türk milletini barışa ulaşması, Kürtlerin, Zazaların mutluluğu değildir. Emperyalistlerin amacı bizim kanımız ve gözyaşlarımız üzerinden Orta Doğu'da su kaynaklarını elinde tutan zayıf bir Kürdistan oluşturup bu Kürdistan'ı İsrail'in müttefiki yapmaktır. Müslüman bir İsrail'i su kaynaklarımızı bizden alacak şekilde kurmaktır. Bakın Demli politikacı ve Grup Başkan Vekili Sezai Temelli ne diyor? Bugün bu topraklar Türkiye'nin en verimli toprakları. Buralar, bu topraklar vaat edilmiş topraklar. Musa bütün ömrünü bu toprakları arayarak geçirdi. Türkler geldiler, bu toprakları da kuruttular. Siyonizmin hizmetkarlığı ancak bu kadar açık bir şekilde ifade edilebilir. bin dokuz yüz seksenler ve doksanlarda Yunan ordusunun uzantısı olan P K K bugün ise Y P G adı altında Amerikan ordusunun bir uzantısı olarak oluşturulmuştur ve şimdi İsrail'in hizmetine girmek için yanıp tutuşmaktadır. Hilal ve Haç'ın kavgasında P K K hiçbir zaman Hilal'in yanında yer almamıştır. Hep Haçlıların yanında onların at uşağı olmuştur. Evet, Türkiye tehlikededir. Bu emperyalist oyunu birlikte bozabiliriz. Devletimizi ve milletimizi bu alçakça projeye karşı birlikte savunabiliriz. Türkiye tehlikededir. Ancak Türk milleti nasıl tarihi boyunca birçok tehlikeyi aştı ise bu büyük tehlikeyi de muhakkak aşacaktır. Biz Öcalan ile müzakere sürecinin mevcut eksen üzerinde ülkemizi bir parçalanmaya sürüklendiğini ifade edince bize siz terör sona ersin, kan akmasın istemiyor musunuz diye cevap veriyorlar. Evet, bin dokuz yüz seksen dörtten bu yana on beş bin asker, polis, jandarma, korucu, devlet memuru, yurttaş, vatandaş P K K terör örgütünün saldırılarında hayatlarını kaybettiler. otuz beş bine yakın çoğu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, P K K terör örgütü mensubu da terörle mücadele operasyonları sırasında öldürüldüler.
Ancak P K K terörüyle mücadele eden, mücadele sırasında verilen kayıplar P K K terör örgütünün isteklerini kabul ederek teröre son verilmesini sağlamak şeklinde bir politikanın gerekçesi olamaz. Değerli basın mensupları, P K K'nın kurulduğu yıl olan bin dokuz yüz yetmiş sekizden bu yana da ülkemizde trafik kazalarında vefat edenlerin ve yaralananların sayısını biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Ben de bilmiyordum. Arkadaşlar araştırdılar. Değişik kaynakları, büyük bir bölümü TÜİK kaynağı olmak üzere bir araya getirdiler. iki yüz elli üç bin dokuz yurttaşımız bin dokuz yüz yetmiş sekiz ile iki bin yirmi dört sonu arasında trafik kazalarında hayatını kaybetmiş. yedi milyon dört yüz altmış altı bin altı yüz yedi yurttaşımız da yaralanmış. Bu çok büyük kayıplardan ötürü karayolu trafiğine son vermeyi, otomobilleri yasaklamayı düşünüyor muyuz? Hayır. P K K terörünü şehit veriyoruz diye P K K ile terörle mücadeleyi sona erdirip P K K'nın isteklerini nasıl kabul etmeyi düşünebilirsiniz? P K K terörü muhakkak durdurulmalıdır. Kan akışına, teröre muhakkak son verilmelidir. Ancak bu P K K'nın ileri sürdüğü talepleri kabul ederek olmaz. Büyük Türk milleti, değerli basın mensupları, AK Parti ve M H P'ye buradan her şeye rağmen iyi niyetle sesleniyoruz. Öcalan ile müzakereleri durdurun. Suriye P K K Y P G'nin İsrail'le birlikte Suriye'yi parçalayacağı bir savaşa doğru hızla sürükleniyor. Erdoğan'ın yaptığı açıklamalardan bu savaşın durdurulması, bu iç savaşın durdurulması için çalışıldığını görüyoruz. Bu iç savaşın çıkması durumunda Türkiye P K K ve Y P G'nin kontrol ettiği alana müdahale etmek zorunda kalacak. Ve bu da P K K ile yaptığınızı düşündüğünüz bütün müzakereleri zaten ortadan kaldıracak. Suriye'de yaşanan gelişmeler ne yazık ki İsrail'in tam da istediği istikamette gelişmektedir. Beşar Esad'ın devrildiği, Aralık ayında zafer çığlığı atanların bugün gerçekleri bir nebze de olsa artık görmesi gerektiğine inanıyoruz. Suriye'de zafer ne yazık ki İsrail tarafından kazanılmıştır. Daha doğrusu Cumhur İttifakı'nın yanlış Suriye politikası Suriye'yi İsrail'e ve İsrail'in tezgahlayacağı yeni bir iç savaşa hediye etmiştir. Bu noktada Cumhuriyet Halk Partisi'nde de çağrıda bulunuyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki komisyona katılmayın. DEM'in ahlaksız şantajına boyun eğmeyin. Bu komisyonu katılımınız ile meşrulaştırmayın. Öcalan'ın amacı siyasi meşruluk kazanmaktır. Bu komisyona katılmanız Öcalan'a istediği siyasi meşruluğu verecektir. C H P asla Öcalan'a siyasi meşruluk sağlamanın aracı olmamalıdır. Ve bu noktada komisyona katılmama kararı alan İYİ Parti'ye içtenlikle tebrik ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Değerli basın mensupları, Zafer Partisi terörle müzakere süreciyle ilgili bütün gerçekleri her gün Türk halkıyla olanca açıklığıyla paylaşmaya ve izah etmeye devam edecektir.